Ürün gönderiyorlar. Yani orijinal gösterip sahte ürün gönderiyorlar. İnsanları kandırıyorlar.
İnternet alışverişlerinde dolandırılan, mağdur olan çok.
İlk başta ürün yorumlarına dikkat edecekler. Firmayı araştıracaklar. Memnun kalmışlar mı, kalmamışlar mı, nasıl bir sorun yaşamışlar gibi.
Alışveriş yapılacak firmanın araştırılması şart.
Tüketicilere önerimiz hemen her siparişi vermesinler. Firmayı araştırdıktan sonrasında sipariş versinler.
Her kampanyaya aldanmamaları gerekiyor.
Diyelim bir ürün almak istiyorsunuz. Fiyatı 10.000 lira ama farklı bir sitede siz 5.000 liraya gördünüz. Hemen o fiyatın rüzgarına kapılmayın. Şüpheli yaklaştığınız bir sipariş varsa kapıda ödeme seçeneğini tercih etmenizi öneriyorum.
İnternet alışverişlerinin yeni gözdesi pratik ve kolay taşınabilir cihazlar.
İnternet üzerinden en çok teknolojik ürünler, giyim ya da kozmetik gibi ürünler satılıyor. Bu biliniyor ama son zamanlarda da taşıması kolay pratik ürünlere de ilgi bir hayli fazla.
Bu bir el süpürgesi. Normal süpürgeye göre çok daha pratik. Kablo derdi yok. Taşınabilir bir monitör. Dahili bataryası mevcut.